Berat Gecesi. Şaban-ı Şerif'in 15. Berat Gecesi'nde o sene cereyan edecek bütün hadiseler levh-i mahfuzdan dünya semasına indirilip vazifeli meleklere teslim edilir. Şöyle ki, katip melekler bu geceden gelecek senenin aynı gecesine kadar olacak hadiseleri birer birer defterlere yazarlar. Kimlerin zengin veya fakir, aziz veya zelil olacakları, iptilalar, rızıklar, ölümler, doğumlar, hülasa bütün işler ilmi ilahiden topluca meleklere yazdırılır ve hükme bağlanır. Kadir gecesinde ise vazifeli meleklere teslim edilir. Rızıkların dağıtımıyla ilgili defter Mikail aleyhisselama, amellerle ilgili defter İsrafil aleyhisselama, zelzelelerle harplere ait olan nüsha Cebrail aleyhisselama, musibetlere ve ecellere ait olansa Azrail aleyhisselama tevti olunur. Böylece her müvekkil melek vazifesini bilmiş olur. Bu mevzuda Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Hazreti Allah Şaban ayının yarısı gecesinde olacak şeylerin hükümlerini verir. Kadir gecesinde ise onları vazifeli meleklere teslim eder. Bir hadisi şerifte de şöyle buyruluyor. Şaban-ı Şerif ayının yarısı gecesi olunca onu ibadetle geçirin. Gününde de oruç tutun. Zira Hak Celle ve Ala Hazretleri o gece güneşin batmasından itibaren dünya semasına rahmetiyle tecelli edip buyurur ki, yok mu benden mağfiret dileyen, onu affedeyim. Yok mu rızık isteyen, onu rızıklandırayım. Bir musibete uğrayan yok mu, onu kederden kurtarayım. Yok mu şunu isteyen, yok mu bunu isteyen? Bu ilahi sesleniş sabaha kadar devam eder.